NAS'a göre faiz haramdı. Sayın Erdoğan Allah'ın emirlerini uygulayacağım tabii ki. Faiz indirimi devam edecek diyordu. Merkez Bankası faiz indirimini pas geçti. Ne oldu? NAS'a göre emirler değişti mi? Allah'ın emri ortadan kalktı mı haşa? Niye indirime devam etmediniz? Çünkü siz de biliyorsunuz ki ve bugün gösterdiniz ki uygulamanız baştan itibaren yanlıştı. Dolar 18,5'a çıktıysa sebebi sizdiniz. Sebebi faiz sebep, enflasyon sonuç yalanınızdı. Bugün bütün Türkiye gördü ki enflasyon sonuç, faiz sebeptir. Siz de bunu bugün ispat ettiniz. Bundan sonra söyleyeceğiniz sözlerin hiçbirinin hükmü yoktur. Enflasyon sebep, faiz sonuçtur. Türk milletini bir kere daha kandırdınız. Türk milletinin dini duygularıyla oynadığınızı bir kere daha ispat ettiniz. Yönetemiyorsunuz, gideceksiniz.